Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Nenico'nun eğlenceli mama oyuncak tanıtım videosunu anlatmak istiyorum. Yeni oyuncak videolarıyla karşınıza gelmemizi istiyorsanız bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, kutumuzda çok şirin bir bebeğimiz bulunmakta. Hemen bebeğimizin yanında bebeğimize mama yedirebilmemiz için silikon yumuşak bir kaşığı bulunmakta arkadaşlar. Bir adet ölçü kabı, mamasını süzebilmemiz için bir adet süzgeci, çok güzel ayıcıklı bir havlu peçetesi, ölçü kabı ve fazla mamalarını saklaması için bir adet mama kabı bulunmakta. Yine mamalarımızı hazırlayabilmemiz için çok şık ve güzel bir pille çalışan bir blenderımız var. Yine bebeğimize lezzetli mamalar hazırlayabilmemiz için bir adet mama kitapçığı bulunmakta. Bir adet de bezimiz bulunmakta. İsterseniz ilk önce blenderımızı alalım ve blenderımıza pillerimizi takalım. Evet, blenderımız 3 adet pille çalışmakta. Pillerimizi blenderımıza takalım. Şu şekilde ve çalıştıralım. Evet, düğmesine basıyoruz. Işığı yandı. Şu eksi tuşu kısa blenderımızı çevirmekte. Yine artı tuşuna bastığımız ise blenderımız daha hızlı bir şekilde dönmekte. Daha iyi bir şekilde, kıvamlı şekilde karıştırabilmemiz için yine bir aparatımız daha bulunmakta. Mamamızı hazırlarken bu aparatımızı da kullanabiliriz sizlerle birlikte. Yine şuradaki mama tarif kitabını alalım. Ve içerisinde nasıl mamalar varmış hep birlikte inceleyelim. Evet, burada çok güzel sebzelerden püreler yapabileceğimiz tarif bulunmakta. Bu sayfada ise sütten ve kakaodan yapılan çok lezzetli bir mama tarifi var. Evet, 70 mililitre süte 5 mililitre kakaoyu karıştıralım ve blenderımızda 30 saniye çırpalım diyor. Evet, isterseniz hep birlikte bu tarifimizi sizlerle deneyelim. Evet, ben arkadaşlar sütümüzü ve kakaomuzu hazırladım. Mikserimizin içerisine sütümüzü boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi. İçerisine ise kakaomuzu boşaltalım. Ve mikserimizi şöyle gördüğünüz gibi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi kakaomuz köpürmeye başladı karıştıkça.
Ve mamamız hazır hale geldi. Şurada saklama kabımız var. Onu da almak istiyorum. Fazla kalan mamalarımızı bu saklama kabına doldurmak istiyorum. Ve şu süzgecimizi de almak istiyorum. İçinde kalan tortuları bu şekilde süzüp kurtulacağız tortulardan arkadaşlar. Kaşığımızı alalım. Silikon kaşığımızı ve dikkatli bir şekilde şöyle sürahisini alalım ve dolduralım. Bebeğimiz için şöyle biraz daha dökelim. Bu kadar mama yeterli olacaktır. Şöyle kaşığını da kapatalım. Mamamız hazır bebeğimize yedirmek için. Diğer kalan mamamızı ise daha sonra kullanmak için saklama kabımıza boşaltalım ve tortularından kurtulmak için süzelim. Evet, küçük tortuları ve taneleri bunun içinde kaldı. Güzel bir şekilde bunun içerisine mamamızı aktardık. Şimdi ise kapağını kapatalım ve saklamak için bir kenara alalım. Şimdi sırada ise bebeğimizi çıkartıp mamasını yedirmekte. Evet, bebeğimiz mama yemeye hazır. Üstünü kirletmemesi için şöyle bebeğimize bir önlük de takabiliriz. Önlüğümüzü bebeğimizin boynundan takalım şöyle. Ve daha rahat mama yesin bebeğimiz. Evet, şu şekilde görüyorsunuz. Peçeteliğimizden ise biraz peçete alalım arkadaşlar. Daha rahat yedirebiliriz böylelikle dökmeden üstüne. Evet, silikon kaşığımızı göstermek istiyorum. Bastırdığımız zaman içinden mamalar akmakta gördüğünüz gibi. Şu şekilde bebeğimize mamasını yediriyoruz. Afiyet olsun Nenuka. Evet, mamasını çok sevmiş gözüküyor. Lezzetli mamalar hazırladık onun için. Evet arkadaşlar, bugünlük de oyuncak tanıtım videomuzun sonuna geldik. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni oyuncak tanıtım videolarıyla karşınıza gelmek istiyoruz yine. Hoşça kalın arkadaşlar.